Oosterwolde de hücumda. Szymanski ceza sahasına gönderdi. En-Nesyri gol! Yusuf En-Nesyri atıyor. İlk 11'de başladı.
Ceza sahasına doğru baktı. İrfan Can'ın ortası. Diego Souza sektirdi. Kafa vuruşu gol! En-Nesyri yine kafayla attı. Fenerbahçe kariyeri 3 gol, 3'ü de kafayla geldi.
Fenerbahçe için döndü sağ kanada. Dušan Tadic. 3 oyuncuyla geldi Fenerbahçe. En-Nesyri ve gol! Karşı karşıya En-Nesyri attı golü, farkı yine ikiye çıkarttı.
Taşıdı topu getirdi. Ortaladı. Ceza alanı bir kafa. Gol! En-Nesyri attı. En-Nesyri 2-1. Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe tekrar öne geçiyor. 74. dakika. En-Nesyri, Dzeko, Çağlar ve Tadic. Orta geliyor En-Nesyri. Bir kafa. En-Nesyri. En-Nesyri yine kafa golü. En-Nesyri 3-1. Maçın yıldızı oluyor En-Nesyri. Kaderini belirliyor maçın. 3-1 oldu.
Kostić. Kostić yerden En-Nesyri ve gol! Top ağlarda En-Nesyri. Fenerbahçe beraberliği yakaladı En-Nesyri.
Tadic topu aldı. Tadic Dzeko ile oynadı. Dzeko'nun pası. En-Nesyri ve gol! En-Nesyri ve gol! Kadıköy'de 16. dakika. 3 oyuncu var Fenerbahçe'de. Sert bir orta Erce. Savunma ve gol! 45+5. Golcü iş başında. En-Nesyri.
Tadic topu aldı. Tadic ortayı yaptı. Şut gol! En-Nesyri! En-Nesyri attı. Fenerbahçe öne geçti En-Nesyri ile. Bir kez direğe takıldı. Mert ceza sahasına Dušan Tadic. Kontrol. Dušan Tadic aşırtıyor En-Nesyri. Top ağlarda gol! Yusuf En-Nesyri'den duble Adana'da.
Saint-Maximin ortayı yaptı, sekti, savunmadan en arkaya açıldı En-Nesyri, şut ve gol! İkinci yarıya golle başlıyor Fenerbahçe. Yusuf En-Nesyri. Kostić ortayı yaptı ceza sahasına, kafa vuruşu ve gol! En-Nesyri! Fenerbahçe geri döndü.
Tadic sağ ayağıyla kesti içeriye doğru. Kafa gol! En-Nesyri!